Türkiye'de gündemi alt üst etmesi gereken bazı konular ve gelişmeler nedense hak ettiği önemin toplumsal karşılığını bulamıyor. Buna karşın, bazen incir çekirdeğini doldurmayan toplumsal meselelerle günlerce yatıp kalkıyoruz. Kuşkusuz ki, bunun en önemli nedenlerinden biri sosyal medya ve sosyal medyanın işleyiş biçimi. Sosyal medya önemli bir etkileme aracı olduğu kadar bazı durumlarda kamuoyunu etkisizleştirebiliyor. Bir diğer önemli neden, hiçbir düşünsel emek harcamadan her sosyal meseleye ait olduğumuz toplumsal kutbun bakış açısından değerlendirme kolaycılığımız. Bunun üzerine bir de toplumsal ilgi alanımızı tanımlayan eşikler devreye girdi mi, gündem, ana konu başlıklarından bir anda yan konulara sapıyor ya da tek bir konu gündemi işgal ediyor. Bu günlerde yeterince ilgi görmeyen konuların başında, Turgut Özal'ın evinden çıkıp, bir kağıt hurdacısında bulunan çok gizli Milli Güvenlik Belgesi ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çok sınırlı bir süre boyunca toplumsal tartışmalara açılan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli geliyor. Maarif modeli özel olarak açılan bir sitede yirmi yedi ana başlık çerçevesinde kamuoyuna sunuldu. Biri genel model tanıtımı ve diğerleri de farklı sınıflardaki Türkçe, matematik, fen bilimleri, hayat bilgisi, insan hakları, vatandaşlık ve demokrasi, sosyal bilgiler, din kültürü ve ahlak bilgisi, peygamberimizin hayatı, fizik, kimya ve biyoloji gibi dersleri ele alıyor. İlginizi çekeceğini umarak site bilgisini de paylaşayım. korusoneri nokta milli eğitim bakanlığı nokta gov nokta tr. Bu videoda önerilen müfredat değişikliğini tam anlamıyla ele almak mümkün olmayacaktır. Ancak şimdi farklı derslerin müfredat yapısını oluşturan tanımlamalar ve geliştirilen söylemler aracılığıyla bu derslerin kendi kendine anlatmasını istiyorum. İnsan madde ve manadan oluşur. İnsanın varoluşunu olgunlaştırması, kemale erdirmesi esas itibarıyla eğitim ile gerçekleştirilebilir. İnsanın hayatında iyi, doğru, faydalı ve güzel, hep bu çerçevede farklı şekillerde ortaya çıkar. Bu bağlamda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, sahip olduğu mefkure ile toplumu ve ülkesini imar eden şahsiyetler yetiştirmeyi ahlaki bir sorumluluk olarak ele alır. Bu çerçevede değerler, geniş bir perspektifle sistemi bütünleyen anlamlı bir olgu olarak ele alınır, programların ruhunda doğal bir şekilde yer alır.
Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programları erdemli insanı yetiştirmek için erdemlerin alt boyutları olan değerleri ve eylemlerini programlar arası bileşenler olarak ele almaktadır. Böylece değerler programın diğer ögelerinden, becerilerden ve alan içeriğinden ayrık bir şekilde değil, programa kaynaşık olarak işlenmektedir. Milli ve manevi değerlerin yaşandığı huzurlu aile ve toplum, içsel ahenge sahip huzurlu insan ve çevre dostu yaşantıların oluştuğu yaşanabilir çevre. Ülkemizin deniz yetki ve çıkar alanlarındaki hak ve menfaatlerini koruma ve savunma noktasında Mavi Vatan'ın Adalar Denizi, Karadeniz, Akdeniz ve Marmara Denizi sınırları açısından ülkemizin jeopolitiğindeki önemine yer verilir. Öğrencilere milli mücadele, terör, darbe, afet, bilim, sanat ve spor gibi konularda yaşananlara yönelik yazılı ve görsel kaynaklardan örnekler sunulur. Bu örnekler içerisinde on beş Temmuz darbe girişimi, Türkiye Kadın Milli Voleybol Takımı'nın şampiyonluğu, Erkek Ampute Futbol Milli Takımı'nın şampiyonluğu, uzaya giden ilk Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Alper Gezeravcı, Milli Kalkınma Projeleri, İHA, SİHA, altı Şubat depremi yer alabilir. Ayrıca yakın zamanda hayata geçirilen milli kalkınma hamlelerinden insansız hava aracı, milli gemi, silahlı insansız hava aracı, Türkiye Uzay Ajansı, Bilişim Vadisi, Turkovac, ilk yerli otomobil, Türkiye Cumhuriyeti gemisi, Milli Muharip Uçak ve milli kalkınmada etkili olan araştırma geliştirme çalışmaları ile inovasyon süreçlerinden örnekler verilir. Ve son olarak, aklınızda bulunsun. Biyoloji dersi öğretim programında evrim kelimesi bir kez bile geçmiyor.